Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Minecraft Java Edition'ın yedinci bölümündeyiz. Hemen arkadaşlar açılsın bakın. Arkadaşlar ben e, video dışında birazcık e, da değişik şeyler falan yaptım arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi mesela şu anlık nerede? Ha, otuz dokuz tane demirimiz oldu. Ay bayağı bir video dışında kastım falan filan. E, Arkadaşlar bugün e, videonun başlığında da belki yazmışımdır arkadaşlar. Set yapacağız. E, gelişeceğiz falan filan. Yani abi ben şu an kaç seviyeyim? Mesela bakın arkadaşlar. Videonun başında bu haldeyiz. Göremiyor musun? Videonun başında buyuz. Buyuz buyuz. Videonun sonunda ne olacak acaba? Birazcık daha madene girebilir miyim bilmiyorum ama. Birazcık daha madene girsem. Arkadaşlar birazcık e, güçlü şeyler falan yapacağız. otuz tane falan vardı galiba demirimiz. otuz dokuza T çıkardım yani. Düşün. Demir gövdeyi yaptık biz zaten. Hop, hop. Ne yapabiliriz mesela biz? Bir dem elmas kask yapsak mı? Elmas kask mı yapsak? Bak demirden bir pantolon yapalım ilk önce arkadaşlar bir. Şöyle hop. Demirden bir pantolonumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi bu iyi. Şimdiki halimiz bu. bu. Evet. Evet böyle iyiyiz aslında. Bir de kafamıza elmas kask taksak var ya tam oluyoruz. Ben nereye koydum ya o meşaleyi? Ben onu niye koyayım? Nerede o meşale? Şurada galiba. Lan şeymiş. Şunu şuraya koy. İşte. Bu arada arkadaşlar bizim birazcık envanter düzenine falan ihtiyacımız var ya da ana yeni bir sandık. Bizde var mı sandık? Evet.
Fatih kapını kapat.
Şuraya bir tane sandık koyabiliriz arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar devam edelim. Şu sandığa da bir şeyler boşaltabiliriz mesela. Ender'insi önemli. Şunu şuraya koy. Daha onu bir ara kullanabilirim. Ender gözünü koysam. Yani şunlar koysak mesela, yani burada çok bir işimize bir yarayan bir şey yok. Hatta, arkadaşlar bu arada yakında Modlu Survivor gelecek. Hatta arkadaşlar yayında Survivor falan filan gelebilir.
Arkadaşlar bu arada e, Modlu Survivor demişken arkadaşım e, Ege video biraz kastı ama arkadaşlar. E, Ege Nevzat Aygün kanalına giderek arkadaşlar Ege arkadaşımın kanalından e, şey yapabilirsiniz. Yeni bir Canavar Craft diyemine bir seriye başladı arkadaşlar. O seriyi de izleyebilirsiniz. Bu arada onu söyleyeyim sizlere. Hadi devam edelim. Şimdi ne yapacağız? Evet. Birazcık daha maden inelim mi? Evet. Bugün maden inme günü. <laughs> Evet. Şöyle birazcık daha hızlanalım. Hop. Hop düştük. Şöyle madene falan mı insek? What? Ne lan? Şu ne? Şu ne lan? <laughs> Neyse. Ee, on sekiz P T S. Bu ne be? R. Yok. Hmm. Ah. Ah, bak alırım lan hepinizin şeyini. Onu da ben şimdi şunu ee, Biome Minecraft Taiga. Hmm. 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 What? Bu ne ya? F üç artı Q. Bu ne ya? What? <laughs> Hocam ben bunu anlamadım ya. Ben yardım alamıyorum. Yardım ve destek. Bana bir şey yap. What? Nereye kaydettin lan sen o ekran görüntüsünü? Sen o ekran görüntüsünü nereye kaydettin lan? What? Nereye kaydettin? Neyse <laughs> oyuna dönelim. Bir yere kaydetti o kesin. What? Anlamıyorum ki. Ee, şimdi ne yapabilirim? Buraları kazmışız. Evet, bidon yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar bu arada sizlere bir şey söyleyeyim mi? Minecraft'a e, ay ne Minecraft'ı ya. Brawl Stars'a yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Su karakteri geldi. on bin kupada açılıyor. Onu belki tanıtımını falan yapan bir video çekebilirim.
Ah. No. Sizi de alayım. Oh. Buralardan Nether portalına da inip bir şeyler yapabiliriz aslında. Bak sen de, sen de meyvesizsin. Lan şuradan şuraya çıkmam lazım benim. Neyse yapacak bir şey yok. Biz şöyle bir eve gidelim. Arkadaşlar bu arada e, Modlu Survivor olursa on beş yirmi bölüm bile olsa yani sıkılmadan oynayabiliriz. Niye? Siz düşünün yani arkadaşlar. Büyük ihtimalle arkadaşlar bir tane zombi mod şey var, onu çekebilirim. Böyle silahlı milahlı. Ya da arkadaşlar Hex'ı da çekebilirim. Hex'ı çekersem daha iyi bir şey olabilir arkadaşlar yani. Ee, hemen bunu da yaptık mı? Of. Ne? Çok güzel bir şey yaptık ha. Ha, ekran görüntüsü. Aç chat aç chat chat içeride. Hmm. Olmuyor. Ha, olmadı. Öldüm. Ya yine adımız Fatih Şapşık. Arkadaşlar bu arada e, başkasıyla mod, yani başkasıyla bir seri çekmek istiyoruz. Yani çekmemi istiyorsanız arkadaşlar güzel bir like gelsin. Bir de oturum açmak gerekiyor arkadaşlar. Minecraft Java'da ben neyse açamıyorum. Şuradan şurada bir eltram olsa var ya. Şuradan şuraya mük giderdi be. Birazdan. Eltra. Tabii ki de son bölümde belki eltramız olursa öyle bir şey yapabiliriz. E şimdi biz Uy. Uy. Sen kimsin be? Senin içinden geçerim lan. Ah. Madem öyle mi istiyordunuz? Nice. Gelin bakayım. Hala gelin. Savaşa gelin bakayım. Savaşa gelin lan. Üstümde başımda her yerimde şey. Abicim ne büyük bir savaşçıyım. Ağzıma ok yemişim. Bunu fark ettim.
Şuradan. Buralar çok da korkunç gözüküyor. Arkadaşlar bu arada buralardan ayrılacağız. Benim yapmak istediğim bir şey daha vardı. Ama unuttum. Kalkan! Doğru lan. Kalkan olmadan savaş olmaz. Evet dur bir kendimizi öldürelim şöyle bir. Öl. Öl. Ben böyle öleceğim. Kill yok. Kill yok. Şimdi öl. Wii. Tamamdır. Kalkan yapacağız. Kalkan, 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 dın dın dın, dın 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 dın. Gelin bakayım. Evet, en sonunda güzel bir şövalye oldum. <laughs> Güzel bir şövalyeyiz ya biz. Şövalye gelin. Korkaklar. Korkaklar. Korkak zombiler. Neredesiniz lan? Yiyorsa gelin lan. Yiyorsa gelin. Kalkanımı açarım şöyle. Şşş, yiyorsa gelin lan. Yiyorsa vıt vıt. Ulan yiyorsa gelin lan. Aa, kırdım. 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 Pardon. Neyse. Ya, yiyorsa gelsinler ya. Zombi mombi dinlemeyiz abicim biz. Hepsinin içinde. Dinlemem demedim mi? Brother. Dinlemem dememiş miydim? Zombi mombi dinlemem dememiş miydim? Gelin lan. Duyuyorsunuz mu beni? Gelin hepinizin içinden geçirim şöyle. Kapınızı bir zıplayıp vursam var ya. Ee, Enderman mi o? Kurt kardeş Enderman geliyor. Nereden geliyor o? Bak bu sesler nereden geliyor oğlum? Siz kimsiniz lan korkaklar? Gelin lan korkaklar. Nerede oğlum bu korkak şeyler?
Nerede oğlum bu korkak şeyler lan? Korkaklar gelin lan. Hepiniz içinden geçiyorum ben. Lan. Ah. Köylü kardeş. Sen burada bekle. Bak ölecek. Lan canavarlar benden mi korkuyor? Lan bunu mu istediniz? Al. Al. Gel. Lan canavar gelsin artık bir. Korkaklar gelin lan. Enderman sen geliyorsa. Bunlar benden korkuyor ya. Kesinlikle eminim. Şu kafasına bir zıplayıp çaksam var ya bak bak. Şöyle. Mesela şuradan geliyor. Şöyle. Ha gel bakayım. Gel. Ben senin kafana bir zıplayıp çakarsam var ya içinden geçerim. Gelin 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 gelin. Bu senin var ya içinden geçemem sanki. Ben senin de içinden geçerim. Halen biri var mı? Halen halen korkmayan var mı? Yokmuş. Abi bekle. Hoppa! Herkes gelsin. Herkes. Sırayla gelin bakayım. Adam olacağınız. Kardeşim adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Koç. Koçum bak adam olacaksın. Görüşürüz. Hepinizin içinden geçiyorum böyle. Hepsinin içinden geçtim galiba. Neredesiniz? yüz tane bile zombi gelsiniz hepinizin içinden geçerim ben. Böyle diye içinden geçeceğim. Şaka tabii ki de. Ee, yüz kişi gel. Bakayım yüz kişi mi geliyorsunuz? Kaç kişi geliyorsunuz lan? Kaç kişi gelecek bunlar? Bak hala anlamış değilim. Lan bu kadar az canlı hepinizi öldürürüm bak. Dur babacım ben şu... Bizde yemek var mıymış? Varmış da. Ben buradaki yatağı almıştım ya. Şöyle, şöyle. Korkak bebek. Korkak bebekler varmış. Oh no. Evet.
Onu. Onu. Sen ne yapacaksın lan bana? Geliyorum. O kadar yemeğimiz var, hala bir şey yapamıyor muyuz? Hadi zaten güzel bir şey yaptım. Sağ ol bugün de. Oh no. Creeper kardeş. Oh. Abi. Ne yaptın sen? Ne oldu lan onlar? Ee, örümcek tamam. Ben senin içinden. Oha sen fena doluyorsun. Abicim of, örümcek fena doluyormuş, onu fark ettim. De ben öleceğim bu arada. Canım çok az lan. Neyse biz sabaha kadar dayanacağız kardeşim. Dayanması zaten çok basit. Lan bana saldıran da yok ki. Lan. Oh, oh. Dur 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 dur. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan? Korkaklar. Gel bakayım. Ben senin... Oha lan, arkamdan vuruyormuş. Bundan mı öldüm ben? Gel bakayım. Kılıçlı zombi. Oo biçim. Oha, her yerden saldırıyor bunlar. Abicim. Sağ ol bugün de kardeşim. O güçlü zombi nerede lan? Gel bakayım. Ben senin içinden geçmeyeyim mi? Hoppa. Sen de gel. Sen de sen de. Hop. Şimdi hepiniz öldünüz lan. Tıkı kardeş. Tıkı kardeş. Yok oldu. Tıkı kardeş. Uş.
Oha. Aa, kim yapıyor lan? <laughs> Savaşırken cayır cayırım yandı. Ben biraz fazla gaza gelmişim galiba. Neredesiniz korkaklar? Daha demin bana mı saldırıyorsunuz? Hepsi öldü zaten. Ah, güzel. Bu arada kılıcım kırılmak üzere ya. Arkadaşlar bu arada Ender Dragon'a gitmeyeceğim. Onu sizlere söyleyeyim. Neyse hani videomuz böyleydi. Başka yapacak bir şey bulamadım. Proper player. Dur, proper player yapacağım. Bekle. Abicim. Dur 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 dur. Arkadaşlar. Ben neler yapacağımı buldum. Uf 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 of of. Ne güzel. Hoppa, çok güzel maden. Maden maden. Hayır hayır hayır, çok kötü madenmiş. Oha. İnanmıyorum ben. <laughs> Neyse birazdan yer altına bakarız. Abicim. Ayıkla. Buradan bir geçsem var ya ben. Buraları var ya. Oha, batık buldum. Batık buldum. Batık buldum. Batık buldum. Batık buldum. İçinde bir sandık mandık yok mu? Sandık mandık vardır. Evet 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 evet. Var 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 var. Ya Enderman bak. Bana karışma ne olur. Enderman kardeş. Kardeş ne olur bana karışma. Neyse böyle yapacağız, yapacakmış. Burada mıydı batık? Evet. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Evet abicim. Nerede senin şeyin? Evet nerede? Evet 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 evet, evet. Sandık sandık sandık. Ne oluyor lan, niye açılmıyor? What? Gümrahta hazinesi. Ağrıda hazine. Tüye bir gerek moruk. Nasıl bir şeyimize yarar bu? Tamam şimdi ölsek de bir şey olmaz, bekle be.
Arkadaşlar şu an oyunun en iyi yerinde doğduk diyebilirim ben yani. Oha. Wow. Wow. What? Abicim o ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Bu ne? What? Ne olmuyor oğlum? Ne olmuyor anlamadım ki. Önünde kalkan var diye. Şunu şuraya koyayım da. Ee, bu artıda mı aynı? Yoksa başka bir şeyden dolayı mı böyle? Gomur gomur. Gomurları alalım. Samanlar da iyidir. Samanları da şurada alsak. Samanları da bir alalım. Neyse samanlar da iyidir. Saman her zaman iyidir. Samanın hiçbir zararı yoktur. İkisi de aynı. Bir tanesini at. Evet, attık. Evet arkadaşlar. Biz buradan başlayacağız. Onu sizlere söyleyeyim. At sonsuz çiçek. Neyse. Hmm. Oy. Oo. Güzelmiş, beğendim. Neyse biz buradan başlarız. Mode Survivor. Neyse arkadaşlar buradan başlayacağız. Ee, böyle, videomuz böyleydi ve bay bay.